Tığ üstü e, tığımızın üzerine aldığımız ipliktir. Eğer tığımızın üzerine iplik alarak yapmazsak zaten bu sık iğne olur. Tığ üstü olmaz. E, tığ üstü neden önemlidir? E, özellikle bizim modellerimizde e, çok e, çıkmalar var, çıkmalar, içeri girmeler var. Onları yaparken e, normalde trabzan yaparken aldığımız iki tığ üstünün yerine e, daha fazla tığ üstü almamız gerekiyor. Çünkü e, çıkmalarda o tığ üstleri bizim çok işimize yarayacak. E, biraz sonra da göstereceğim e, uygulamalı olarak. E, tığ üstü e, girintili olan modellerde e, çok önem kazanmaktadır ve ütüde de aynı şekilde çok muntazam gözükmesi için yapacağımız, alacağımız tığ üstleri yapacağımız modelde çok önem taşımaktadır. Size uygulamalı olarak göstermek isterim. Şimdi e, isterseniz önce içeri girmeyi e, yapalım. Gene iki tane tığımın e, üstüne ipliğimi aldım. Trabzanımı oluşturuyorum. Üç kere de çıkıyorum. Sonra tığımın üzerine iki tane tığ üstü almıyorum bu sefer. Üç tane tığ üstü alıyorum. Ve bunu üç kere de çıkmam gerekiyordu ya trabzanımı yaparken. Üç kere de çıkmıyorum. İki tanesini yapıyorum. En sonuncusunu tığımın üzerinde bırakıyorum. Gene üç tığ üstü alıyorum. Gene battığım yerden bir ve iki kere de ve bunları iki iki alarak çıkıyorum. Ama gene bu olayı bitirmiyorum. Tığımın üstünde gene iki tane ipliğim kaldı. Gene aynı şekilde üç tığ üstü alıyorum. Bir, iki kere de çıktım. Son yapacağım aşama gene tığımın üzerinde kalıyor. Gene aynı şekilde burada bir kutu oluşturmaya çalışıyoruz. Ama kutumuzu oluşturduktan sonra gelmemiz gereken nokta başlangıç noktası olduğu için olayı bitirmeden tığımızın üstünde ipliklerimizi bırakıyoruz. İki kere çıktım. Şimdi ben örerek geri geleceğim. Bunu yaparken üç tane iplik alıyoruz. Yani iki tane en son yaptığımız trabzanın ipliğini alıyoruz. Bir tane de onun yanından iplik alıyoruz. Yani üç e, iplik alarak geri geliyoruz. Gene aynı şekilde üç tane aldım. Gene aynı şekilde üç tane aldım. Bu sefer hep üç üç geri geliyorum. Yani örerek geri geliyorum. En son iki tane kalıyor. Bu iki taneyi de örüyorum ve ben başlangıç noktasına gelmiş oldum.